Herkese merhaba. Nasılsınız bakalım? En sonki görüşmemizden bu yana umarım çok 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 iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben gayet iyiyim, çok şükür. Bayram tatilinin son 3 gününü annemlerde kendi ailemin yanında geçirdim. Çocuklar çünkü onlar da özlüyorlar baba, anneanneyi, dedeyi. Dedim gideyim birkaç gün orada kalayım. Orada kaldığımın ikinci günü de böyle bir dışarı çıkalım dedik. Annem falan hani aslında hep beraber çıkacaktık ama annem o gün biraz rahatsızdı. O dedi siz çıkın. Yoksa planımız bambaşkaydı ama kısmet olmadı annemle çıkmak. Biz de akşam üzeri kardeşim Murat işten geldikten sonra dışarı çıktık. Nereye gitsek falan filan. Çok trafik vardı her yerde. En yakın yer bize Viaport'tu. Viaport'a gidelim dedik. O kadar kalabalık, o kadar kalabalıktı ki gerçekten otoparkta kaç tur attık yani daha en sonunda güç bela bir yer bulduk. Hatta burada da diyoruz ki hani nereye park ettiğimizi unutmayalım, sonra arabayı arayamayalım. İki çocukla dışarı çıkmak bu arada gerçekten yürek ister. Özellikle birisi tam böyle 2 yaş sendromlu bir çocuksa onlar için çıktım ama yani hışır olduk, eve geldik. Aslında niyetimiz birkaç mağazaya girmekti. Ama çocuklarla çok fazla zor olacaktı. Yani daha doğrusu Miray'la zor olacağı için çok fazla mağaza gezemedik. Yani benim niyetim zaten Emir'le Mira'yı gezdirmekti. Bir de kardeşlerimle vakit geçirmekti aslında. Onlar için dışarı çıkmış oldum ama yine de Miray Hanım'ı memnun edemedim. Burada Murat böyle konuşmaması, söylememesi gereken bir şeyler söylüyor. Hatta sonra diyor ki abla buraları keseceksin değil mi falan. Dedim zaten buraları mecbur keseceğim çünkü sesimi kendim sonradan ekleyeceğim için rahat olabilirsin dedim. Öyle saçma sapan bir muhabbet dönüyordu arkada biz burada konuşurken. Öyle biraz mağaza turu yapalım dedik. Hava da ilk başta çok güzel gibiydi ama soğukmuş aslında. Bizim üstümüz kalındı ama Murat inceydi. O biraz üşüdü. Burada Süper Step'in önüne bir kamera kurmuşlar. Fotoğraf çekiliyorlar. Tabii benim kızım yine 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 ağlıyor. Videonun birçok yerinde göreceksiniz ki sürekli bir ağlama modunda, ağlamaya geçmek üzere. Burada Guess'e girecektik. Guess'in yanındaki bir mağazada çok güzel Daltonları kurmuşlar. Çok tatlılar. Ben çok severdim çizgi filmini izlerken. Küçükken çok izlerdik. Şimdi çocuklar bu çizgi filmleri pek izlemiyorlar ya.
Burada Guess'e gireceğiz. Betüş bir çanta bakacaktı. Aslında onun bir çanta alma niyeti vardı ama tam içine sineni bulamadı. Biz sırf bu yüzden buraya girdik aslında biraz. Ama çok güzel çantalar vardı. Bu elimde tuttuğum çantaya bayıldım. Aslında bunun siyahı olsa Betüş bunu alacaktı ama spesifik çok yani pembe bir renk her şeyle kullanamam dedi. O yüzden çok şey yapmadı. Tam istediği çantayı bulamadı. Ama çok güzel çantalar vardı. Burada Miray biraz kuduruyor gene. Arabada durmak istemedi. Dayısı dedi ben ilgileneyim siz bakın dedi sağ olsun. Betüş çanta bakıyor. Bir istediğini bir türlü bulamadığı için sadece bakmakla kaldık. Ama gerçekten ben çanta çok seviyorum. Bu hele ki bu şeye bayıldık. O kadar ışıltılı pırıltılı ki. Betüş en çok bunu beğendi ama kahverengi çantası olduğu için bunun siyahını bulsa alacaktı. Hatta fiyatı da uygun geldi bize. 4000 civarı falandı. Orası outlet. O yüzden fiyatlar normal mağazalarına göre bir tık daha uygun. İndirimli olduğu için belki alırım diyordu ama işte siyah çanta arıyordu ve beğendiği bütün modeller çok işte mavi, pembe ya da kahverengi tonlarında vardı. Onun da ihtiyacı siyah olduğu için bir şey almadan çıktık. Burada bebek arabasını boş gezdiriyorum. Miray Hanım asla elimi bırakmıyor. Gerçekten beni o gün çok yordu. Biraz dolandık. Sonra tabii ki çocuklarla beraber dışarı çıktığımız için hemen acıkıldı. Emir dürüm istedi. Malum her yere de giremiyoruz. İşte boykot olduğu için bazı mağazalar. Girmek istemedik. İşte normalde Emir hamburger istemişti ama işte McDonald's Burger'a falan girmiyoruz. Dedik dürüm yiyelim bari. Ve inanılmaz kalabalık gerçekten. Her mağaza, her yemek yeri inanılmaz kalabalık. Burada Murat bana bir şey anlatmaya çalışıyor. Benim derdim burnum oradan nasıl gözüküyor. O da diyor ki güzel gözüküyor, güzel gözüküyor diyordu. Bu telefon markası ile ilgili bir şey konuşuyorduk. Ben çok fazla böyle incelemem yani. İşte çok bilmem kendi telefonun bile özelliğini. Murat da anlatıyordu yani ne bileyim çok takılmıyorum böyle şeylere ben. Betül de yeni bir telefon istiyor. İşte iPhone'larda zam gelecekmiş sanırım. Bilmiyorum, zaten her şeye zam geliyor. Burada çocuklar acıktılar ve biraz kalabalık olduğu için sıra biraz geç geldi. Yemek bekliyoruz. Dürümle miydi gittiğimiz yer galiba? Biz birkaç defa daha gelmiştik. Menüleri güzel, dürümleri çok güzeldi. Biz çok beğenmiştik. Yemeği yedikten sonra artık hafiften hava karardı. Luna Park'a geçeceğiz. Çocukları hem birkaç şeye bindireceğim hem de biz kendimiz birkaç şeye binmek istiyoruz. Aslında ben bu şu an gözüken rokete binmeyi çok istiyordum. Ben böyle kolay kolay korkmam. Yani işte gondol Roller coaster neydi onun ismi? Rakın neydi ya, bu kamikazedir. Ters dönen şey var diye bir tane daha. Onur, yani ben korkmam kolay kolay. Buna hiç binmedim. Çünkü yani korkmuyorum ama yine de yanımda bir tanıdık olsun istedim. Ama Betül ve Murat, hele ki Betül inanılmaz korkar böyle şeylerden. Salıncaktan bile böyle çok hızlı sallayalım hemen rahatsız olur, midesi bulanır. Hiç binemez. Murat Can'a dedim, Murat gel beraber binelim. Murat, ben dedim Murat biner herhalde falan ama Murat da korkak çıktı. Dedim Murat şu an gözümdeki bütün karizman düştü oğlum dedim. O hiç gondolada dahi binmemiş. Bu sefer dedim ki o zaman gel beraber gondola binelim. Bilet aldık işte, hepimiz bir şeylere bindik. Ben gondola bindim Murat'la. Sonra bir işte neydi onun ismi ya? Bu araba çarpışan arabaya bindik. Mira'yı falan bindirdik. Ama işte çocukları gezdirmekte ama biz de eğlendik. Ben uzun zamandır Luna Park'a gitmiyordum. Çok uzun zamandır. Önceden Bostancı'dakine çok sık götürürdü babam bizi, giderdik ama artık yani büyüdük. Çocukları götürüyoruz. Şimdi yavaş yavaş yaz geldiği için daha sık dışarı çıkarız. Burada bir park gördük. Mira'yı hemen tutamadığımız için burada hemen bir parka soktuk 5 dakika ama hiçbir şeyden memnun olmadı ki suratı sürekli ağlama modunda, sürekli ağlama modunda. Yine burada salıncağa koydum, bir sallayayım dedim ama bu da benim çocuklarım da biraz korkuyor salıncaktan. Bak hemen ağlamaya başlıyor burada. Bir de yanından ayrılmamı hiç istemiyor. Bak istiyor ki yanında durayım, elini tutayım, onu hiç bırakmayayım. Yani benden başkasına da gitmiyor. Hayırlısıyla şu 2 ay sendromunu bir bitirseydik valla o da rahatlayacak, ben de rahatlayacağım yani. Burada artık yine bir kendimi çekiyorum, çocukları oyalamaya çalışıyorum. Betül telefonla konuşuyor. Murat da nereye gitmişti burada? Saati bekliyorduk. Şeye binecektik. Gondola binecektik. Onun için oyalanıyorduk. Çocuklar çünkü sıkılacaklardı. O yüzden dedik biraz parkta onlar oyalansınlar. Biz biraz daha rahat edelim şeye bindiğimizde. Betül Hanım hala burada çene çalıyor. En yakın arkadaşıyla konuşuyor. Burada Murat ve Emir Titanic sahnesini canlandırıyorlar. <laughs> Ay çok güldüm burada ya. Jack ve Rose. Tabii hangisi Jack hangisi Rose bilemiyorum. Ve geldik işte Murat ve ben gondola bindik. Murat ilk başta biraz korktu. Yani aslında daha başlamadan böyle rahattı ama o her böyle geriye doğru girişinde böyle aşağı doğru gittiğinizde aşağı görüyorsunuz ya, oralarda biraz korktu. Yani ben diyorum ya, ben çok severim böyle şeyleri. Yani bitsin istemedim hatta. Yani bir daha binsem bir daha binerdim. Hatta o dediğim gibi rokete binmeyi çok istedim ama tek başıma bindirmediler. Yanıma da kimse gelmeyince binemedim doğal olaraktan. Burada İlk başta Murat hızlandığında kafasını boynuma koydu. Ben şaşırdım yani Murat'ın bu kadar korkacağını beklemedim ama sonra 1 2 1 2 gide gele o da alıştı. Bir de zaten böyle gondola bindiğinizde asıl korkutan şey böyle yükseğe çıkması değil. Önünüzde arkanızda birileri sürekli çığlık atınca ya da abuk subuk insanlar böyle bağırıp çağırıyor ya korkutmak için. İnsan o zaman korkuyor. Yoksa ben burada Murat'a bir şey anlatıyordum. Gondolda başıma gelen bir olayı anlatıyordum. O ara sakinleşti. Sonra zaten o da yani anın tadını çıkartmaya başladı. Ben hayatımda ilk gondola bindiğimde Bostancı'daydım. Gondola bindim. Yanımda kim vardı o zaman hatırlamıyorum ama işte bir sol tarafında tanımadığım bir kız, yanında da yine bir arkadaşım vardı büyük ihtimalle. Gondol böyle en hızlı olduğu anda yanımdaki kızın telefonu ayak ucumuza düştü. Benden küçüktü o zaman. Bana diyor ki abla telefonum eğilip alır mısın? Ben o an ilk kez binmişim, canımdan can gidiyor. Daha yani kendime gelememişim. Bana diyor ki telefonumu alır mısın? <gasps> Dedim benim onu almam şu an imkansız, nasıl alayım dedim. Allah'tan telefonu yere düşmedi, bir mucize yani. Orada ayağımızın ucunda kaldı. Yoksa yere düşse yüksekten paramparça olurdu. Şaka gibiydi yani, kızın rahatlığı da beni öldürüyor. Abla telefonumu alır mısın diyor. Murat'la ben gondolu bitirdikten sonra Betül, Emir, Murat bu sefer çarpışan arabaya binmek istediler. Zaten benim oğlum küçüklüğünden beri arabalara çok düşkündür. Direksiyon çevirmeye çok düşkündür. Yani bizim dolmuşumuz var. Dolmuşa bindiği zaman hemen dolmuşu kullanmak ister. Küçükken evdeki bütün arabaların anahtarını ki biz de toplardık. İşte babamın kendi arabasını, dolmuşun arabasını, dedemin kendi arabasını, 3 tane anahtar bizde olurdu. Yani anahtarlar kaybolsa arardık nerede, nerede, nerede diye. Çok seviyordu arabaları. O yüzden de hala yani çok seviyor. Bakayım bu çocuk büyüyünce ne olacak? Kayınpederim diyor ki ben bunu diyor tamirci yapacağım diyor. Çok para var tamircilikte diyor. Ama yani bizimkisi bakalım. Bu araba aşkı devam ederse yine babası gibi dolmuşçu olursa hiç şaşırmam. Ben de burada şey anlatmaya çalışıyorum. Biraz bu tarafa gelin. Hani sizi çekeceğim. Onlar da o kalabalığa giriyorlar ki doğal olarak yani kalabalıkta birilerine çarpacaklar. Yani ben mesela bundan o kadar keyif almıyorum. Yani sıkıcı geliyor bana bu tarz şeyler yani heyecanı yok. Bir aksiyonu yok. Basit yani çocuklar için eğlenceli ama Betül'le Murat bayağı eğlendiler. Zaten burada da gözüküyor. Bir şeyler anlatmaya çalışıyorlar oradan. Yanında da Miray var. Miray'a diyorum abiye bak. Onun zerre de umurunda değil.
Ama bayağı kalabalıktı. Saat 9 civarıydı bu saatlerde. İnsanlar işte akşam olunca sıkılıyorlar. Artık akşamlarda uzadığı için dışarı çıkmak istiyor insan. Hele hava biraz da güzelse, ufacık bir hafif bir hani güzel hava görelim, hemen dışarı atıyoruz kendimizi zaten biz İstanbullular. Ama çok kısa sürüyor ya, o kadar para veriyoruz. 3 dakika düşünsene. İşte parayı kırıyorlar böyle böyle. Herkesi bir şeye bindirdik, herkes keyiflendi, sıra geldi tabii ki benim kızım da. Ama tabii ki benim kızımı memnun etmek ne mümkün. Yine memnun edemedim, yine memnun edemedim. Hala sağdan soldan bir şey gösteriyor, oradan inmeye çalışıyor. Gerçekten beni inanılmaz yordu. Perişan oldum zaten, başım gözüm kaydı yani. Çocukla uğraşmak, çocukla dışarı çıkmak o kadar zor ki. Hatta burada da abisinin elindeki o ışıklı balonu istiyor. Bak yani seni bindirmişim atlı karıncaya, kızım keyfine baksana. Yok ya, bu çocukları anlamak gerçekten çok zor. Oradan sıkıldık, ata geçtik bu sefer. Ama tabii ki yine mutlu değil. Ben daha çok keyif aldım yani atlı karıncadan. Keşke yeniden çocuk olsak ya. Luna Park'a gidince fark ettim, gerçekten çocuk olmak gibisi yok ya. Dert yok, tasa yok, sorumluluk yok. Öyle güzel ki. İşte insan anı yaşarken anın kıymetini bilmiyor. Hep geçmişi diyoruz yani. Hayatı bir kere yaşıyoruz ama işte nasıl yaşadığımız önemli. Ben burada Murat'a kızıyorum. O da Emir'e, Mira'yı kızdırıyor. Balonu gözüne gözüne sokuyor. Ona git dedim ki Mira'nın eline bir şey al dedim. Hani yiyecek bir şey. O da balonu gördüğü gibi gitmiş balonu almış. Bak burada diyorum ki ya çekil çekil. <laughs> Çekil çekil diyorum. Hala gösteriyor. Bak gösterme diyorum. Neyse ki Allah'tan bitti yani de inecektik, yoksa o an yani bayağı ağlayacaktı. Bak hiç memnun değil hiç. Ve artık günü bitirdik. Eve geçeceğiz. Dondurma aldık. Dondurma istediler. Yavaş yavaş biz de yorulduk. Çocuklarla dışarı çıkmak zaten çok yordu. Ama gerçekten keyifli bir gün geçirdi. Uzun zaman olmuştu ben Luna Park'a gitmeyeli. Bu arada erkek kardeş, yani bizim boyumuz kısa değil. Hani izlerken belki erkek kardeşime böyle yukarıdan yukarı bakıyoruz ama Murat'ın boyu çok uzun. 1.88 mi yani 1.86 mı öyle bir şey yani. Yoksa biz normal 1.60'larda insanlarız. Artık videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve puan vermeyi sakın unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok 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 iyi bakmayı ihmal etmeyin. Herkese iyi geceler diliyorum.